Ey hakikat deryasında katre olmaya talip canım kardeşim! Bilmelisin ki bu kutlu yolun evveli muhabbet, esası ise mümin kardeşinin hukukuna sadakatle riayet etmektir. Gönül kapısını aralamak isteyen yolcu, önce kardeşinin onurunu kendi onuru, iffetini kendi namusu bilmelidir. Şayet bir mümin, kardeşinin saygınlığının çiğnendiği, iffetine dil uzatıldığı bir mecliste ona kol kanat germez, onu yalnız bırakırsa, Fahri Kainat Efendimizin lisanıyla bildirildiği üzere, Allah Teala da o kişiyi en çok yardıma muhtaç olduğu ve nusret beklediği yerde yalnız bırakır. Bu sıddıkiyet makamının ne yüce bir ufuk olduğunu bizlere hal diliyle anlatan Faslı Şeyh Ebu Abdullah Addakkak Hazretleri, bu hadis-i şerifin sırrına hakkıyla eren nadir erlerdendi. O zat, Hazreti Ebubekir Efendimiz'den sonra benim kadar sıddık kimse yoktur buyuracak kadar bu makamın zirvesindeydi. Zira onun huzurunda kimse kimseyi çekiştiremez, gıybetin karanlığı o nurlu meclise sızamazdı. O, sıddıkiyet sırrına erenlerin izinden giderek dilini ve kalbini masiva ve başkalarının kusurlarıyla kirletmemiş, gıybetten kaçınmanın ruhu nasıl arındırıp kalbi bir sükûnete erdirdiğini bizzat kendi kemalatıyla ispat etmiştir. Edep yolunda yürürken bir mümin kardeşinle karşılaştığında, selam, ruhların birbiriyle ezeli ahitlerini tazelemesidir. Bir müminle karşılaştığında ona selamet dile ve onunla musafaha et. Lakin yabancıların ve gafillerin usulünce kucaklaşma ve öpüşme sevdasına düşme. Zira bu tür adetler sünnetin safiyetini ve vakarını gölgeleyen, sonradan türeme nahoş alışkanlıklardır. Resul-i Ekrem Efendimiz'e bir adamın kardeşiyle karşılaştığında onu öpüp öpemeyeceği sorulduğunda hayır buyurmuş, lakin musafaha için evet diyerek bu mübarek temasın manevi sınırını çizmiştir. İki mümin samimiyetle ellerini birleştirdiğinde henüz eller ayrılmadan günahların ağaçtan dökülen yapraklar gibi dökülmesi, fiziksel bir temasın ötesinde kalplerdeki kini silen ve yerini ilahi mağfirete bırakan ruhsal bir arınmadır. Bu, hissi aşırılıklardan ziyade nebevi bir disiplinle kalpleri birbirine bağlayan kutlu bir köprüdür.
Evinin mahremiyetini bir kale gibi korumak, ailene karşı şefkatli ve vakar sahibi bir muhafız olmak senin asli vazifendir. Eşine, kızlarına ve müminlerin hanımlarına, evlerinden dışarı çıktıklarında tesettürlerine azami dikkat etmelerini öğütlemelisin. Hanımların, kalbinde hastalık bulunanların iştahını kabartacak şekilde sözü eğip bükmekten kaçınmaları, evlerinde vakarla oturmaları ve harama nazar etmemeleri manevi bir zarurettir. Evdeki mahremiyet öyle incedir ki, hizmetkarların dahi hanımların yanına serbestçe girmesine müsaade etmemelisin. Zira onlar da er kişidir ve sınırların korunması fitnenin define vesiledir. Kadınlarla ve çocuklarla gereğinden fazla vakit geçirmekten sakın. Çünkü onların seviyesine inerek yapılan fuzuli kelam, zamanla insanın kendi akli ve manevi kemalatını, yani ruhi frekansını eksiltir. Ayrıca her gece vasiyetini başucunda hazır tutmalısın. Gözlerini yumduğunda canlılar arasında mı yoksa ölüler diyarında mı uyanacağını bilmemek, sende daimi bir ölüm şuuru uyandırmalıdır. Bil ki nefsinin kibrini kırıp tevazu hırkasına bürünmek, Allah katında en yüce mertebelere ulaşmanın, yani hakiki yükselişin tek yoludur. Sana her an refakat eden, attığın her adımı kaydeden kiramen katibin meleklerine karşı keram sahibi bir ev sahibi gibi davranmalısın. Onlara karşı daima edep ve tevazu içinde olmalı, yanındaki bu nurani şahitlere sadece hayır ve güzellik yazdırmalısın. Sakın onlarla arkadaş kabilinden laubali bir ünsiyet kurma. Zira bu tür bir yakınlık iddiası nefsin ve şeytanın bir hilesidir. Sen onlara karşı vakar sahibi, güvenilir ve hürmetli bir yakın ol, onların ilhamlarını kabul ederek şeytanın iğvalarına karşı dur. Yarın huzuru ilahide seni okunduğunda yüzünü ak edecek amelleri emanet et. Dünya nimetleri önüne serildiğinde ise bu nimetleri sakın ola ki Mevla'ya isyanın vasitesi kılma. Hakiki şükür, verilen her nimeti yine o nimetin sahibine itaat yolunda sarf etmektir. Malı ve mülkü Allah rızasını kazandıracak hayırlı birer vasite olarak kullanmak, nimetin hakikatine ermektir.
Gaflet uykusundan uyanmak için dünya ehliyle ve dünyevi işlerdeki bitmemek tükenmez hırslı rekabetlerden arana mesafe koymalısın. Dünyaya gönlü verenlerin kalpleri fani nimetlerin sevgisiyle dolup taşmış, bu sebeple Allah'tan gafil kalmışlardır. Bir kalp Allah'tan gafil kalınca dil de o yüce zikrin tadından mahrum kalır. Böyle bir gafilin dili Allah'ın adını sadece boş yeminlerde veya öfke anında anar ki bu ruhun en büyük trajedisi ve hüsranıdır. Rabbini sadece bir mecburiyet, bir yemin veya bir hiddet anında hatırlamak, sevenin sevdiğine karşı takınacağı bir tavır değildir. Bu kalbin karardığının işaretidir. Dünya işlerini gücün yettiğince azaltmalı, kalbini sadece ona tahsis etmelisin. Eğer dilin sadece dünya menfaati veya gazap anında onu zikrediyorsa, bu sarsıcı bir uyanışa muhtaç olduğunun delilidir. Öyleyse kalbini arındır ki, dilin her daim aşk ve edeple Mevla'yı tesbih etsin.